Okay, let's go.
Güzel bir yer gibi. Kokuyor. Şöyle.
Buralar güzelmiş.
Evet.
Bu sokak güzel özellikle.
Burası da Taşköprü. Açız artık biz.
<laughs>
Yani sen yedin ama biz yemedik. Köprüden mi geçsek önce diyor da açız yani.
Yiyelim yiyelim. Yiyelim yiyelim. Ama bir şey diyeyim mi?
Biraz bencillik var.
Bu sokak çok güzelmiş. Evin sokağı çok güzel.
Ben bu bu yanımızdaki yerlerin hemen kapanacağını düşünmüyorum bu arada.
Evin konumu mükemmel iyi.
Yani on buçuk, on birde, on ikide falan kapatmaz burası.
Ben de düşünmüyorum. Evin evin önü evin önü aşırı güzel.
Asla öyle düşünmüyorum.
Konum olarak mükemmel iyi. Gemimiz bile var karşıda.
Evet, herkes bize bakıyor. Evet, orayı artık yine ben, yine ben, yine ben. Konum İsmail'de çünkü ben asla bakamıyorum.
Bayağı iyi.
Yanlış çıkıyor yani her seferinde. Biraz yan yana yürüyelim ama.
Olur olur.
Çok hızlı yürüyorsun, sana yetişemiyorum da çekemiyorum da.
Tamam. Ben yine şey görev odaklı.
<laughs> Burası da Taşköprü. Şöyle tam karşısından çekmeye çalışacağım. Şurada da yine köprüsü var. Buraya ait detaylı bilgileri yarın gezerken vereceğiz.
Taşköprü direkt bak karşıda.
Ben buraya dedim Taşköprü. Burası Taşköprü.
Hayır, burası. Orası Taşköprü aynen.
Burası da köprü.
Orası da köprü var.
<laughs> Türkçe şarkı. Ne bu? Pizza yemeği düşünüyoruz. İtalyan lokantasına geldik. Şöyle netleyebilir miyim? Netledim adını. <laughs> Güzel bir yer gibi duruyor bu arada.
Güzel güzel.
Deneyeceğiz ama bence görüntü olarak inanılmaz tatlı bir yer. Sadece çok ara sokaklardan geldik.
Biraz ara sokakta bulunuyor aynen.
Ürkütücü yerlerden <laughs> geldik yani bence.
Ya aslında ürkütücü değil de işte bilmediğim bir yerde olduğu için biraz ürkütücü gibi geliyor.
Evet.
Ama o kadar da değil bence, normal yani.
Bazı eski duran sokaklardan geçtik.
Işığı yok sadece.
Evet, karanlık. Ben beğendim burayı. <clears throat> Bence pizzanın da tadı çok güzeldi.
Ya pizza istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Bayağı güzel. Pizzaları güzel.
River'lı bir şey yedik. İkinci sırada menüde. Bu bayağı margarita gibi bir şeydi aslında. Güzeldi yani.
Rita, Rita.
Ha, Rita, evet.
Rita. Aynen Rita yedik, bayağı güzeldi.
Günün anlam ve önemini alalım.
Aşırı güzel burası.
Evet, köprüler bayağı iyi. Yani bu heykelle donatma işi Türkiye'ye de gelsin.
Hani satrançta taşlar, piyonlar hepsi var ya. Hepsini sıradan koymuşlar <laughs> gibi yani. Her yerde.
Köprü bayağı iyi.
Olanların hepsini böyle tek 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 dizmişler gibi.
Böyle tam şey yani, sevgilinin eşini al. Gel buraya akşam
Bir yürüyüş yap, bir dolaş.
bir yürüyüş yap. Bütün siniri stresi at.
Çok güzel gerçekten. Şöyle bence ufak bir dönersek şu arkayı da gösterirsin.
Aşırı güzel.
Mükemmel duruyor.
Arkayı derken? Ya burası zaten Roma.
Ya her yerinde gerçekten sanatsal bir şey var bu arada ya. Ben çok beğendim o konuda. Şu heykeller mükemmel yani. Ve şey olarak değil.
Evet evet. Gayet güzel.
Değil mi? Heykellerin hiçbiri birbirini tekrar eden <laughs> şeyler değil.
Evet, heykeller çok aynen benzemiyor aşırı.
Hepsi farklı.
Evet.
Bir taraf daha tarihi. Karşı taraftaki köprü. Bu taraf daha böyle tatlı, sanatsal. Birleşimi güzel. Bir de şey hoşuma gitti. Her yer ışıklı. Onu da çok beğendim. Her yer ışıl ışıl. Çok güzel.
Hey, let's go.
Ay cam mı burası?
Evet.
Anlamadım. Cam mı?
Burası cam ya. Cam, yani cam gibi camımsı. <laughs> Tam kırma aşkım. Aşkım bir sürü bak bir sürü hayvanın üstüne bastın.
<laughs>
Hepsini ezdin hepsini.
Aa. Ay şaka yapıyorsun.
Kırdım bak burayı kırdım.
Al kırdım kırdım. Al.
Ya hadi oradan be. Aşkım.
Hepsini yapacak mı peki? Bütün hepsini taktı. Hadi buna sıra.
Ay ayakkabım çıktı dur. <laughs>
Tamam hadi geç ona.
A few moments later.
Geç ona. Sonuna kadar. <laughs> Tamam yeter artık, yeter yeter.
Hepsini yapacak mıyım? Bence de yeter.
İkinci günden merhaba.
<laughs> Günaydın.
Ya.
Kahvaltı gidiyoruz. Biraz yavaş yürüyelim bence.
Tamam. Ben hızlı yürümeye alışkınım ama.
E sen evet bastın yani bir anda tekrardan.
Beni
Çok hızlı gidiyorsun.
bana söyle.
<laughs> Böylesin.
Yavaş. Herkes Türk.
Kahvaltı.
Her şeyin üstünde Made in Turkey yazıyor.
Anahtarda bile, ev anahtarında bile.
<laughs> Hiç yadırgamayacağınız bir yer. Öyle yani şimdi kahvaltı yapmaya gidelim.
Güzel bence. Evet, güzel bir yer bulduk. Bakalım inşallah güzel çıkar.
Eli ister diye orayı da çekeriz zaten.
Yakın duruyor zaten yine bize.
Gösteririz aynen.
Aa tak, evet.
Hani belki orayı da görmek istersin.
Buraya gideceğiz zaten ya. O tarafa geçeriz.
Tamam.
Şimdi şöyle biraz Fransızvari bir kafeteryaya gidip kahvaltı yapacağız.
Şu binaların üstünde bile heykeller var. Aşırı güzel duruyor.
Evet. Yani güzel, genel olarak işte turist çeksin diye her yeri çok turistik yapmaya çalışmışlar. Biraz yapay.
Ne yapar? <laughs>
Hadi gidelim.
Hadi geldik. Çok güzel gözüküyor. Bence buranın aşırı böyle Fransız bir havası var.
Evet evet güzel.
Şöyle. Şimdi kahvaltımızı bekliyoruz. Ne düşünüyorsun peki? İlk günümüz bitti. İkinci gündeyiz.
Yani güzel de ilk gün çok etrafı göremedik. Yani çünkü daha akşam olduğu için de geç geldik yani. Sadece ufak tefek yemek yedik. Gittiğimiz yer de güzeldi. Şimdi kahvaltı yapıp kanyona gideceğiz. Kanyon bayağı güzel duruyordu videolarda. Bakalım nasıl.
Niye dalga geçiyorsun bunu aldım diye? Bence gayet üç seviyesi var.
Hiçbir işe yaramıyor.
Üç kere basman lazım.
Tamam, aynı bölge daha hızlı geliyor ama sadece şu kadarlık bir alana geliyor.
Verir misin? Bak saçların anlaşılıyor bence gayet.
Saçımın dibinden
<laughs>
yani.
Kırıcısın.
Bunun yerine bir yelpaze daha efektif yani kesinlikle.
Alırız buradan.
Ya kafamıza çökersin.
<laughs> Yok artık.
Evet.
Bakıyoruz yarım saate iki yüz dinar. Yarım saate iki yüz dinar diyor bir kişi.
Bir saate dört yüz diyor. Bir saat büyük ihtimalle mağaralara girdiğimiz.
Ama bir kişi o bisiklete bakıyorsun.
Hayır. Ha, evet.
O pıt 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 pedal. Aşırı güzel.
Bayağı güzel.
Oradaki kulübeler ne için?
Hı?
Peki oradaki kulübeler ne için? <laughs>
Onlar ördekler için olabilir. Tam dinlenmelik çok güzel olur.
Ay şu ördeklerin yerinde olup yüzmek istedim yani. Şu anda çok kıskandım onları.
<laughs> Evet. Aslında bak şurası var ya, şuraya, şuraya.
Mükemmel. Bir iskele olsa.
Tam aynı iskele olacak. Bir tane de hatta ağacın tepesine şey ip bağlayacaksın.
Mükemmel.
Aynen aynen.
Sallanarak böyle atlayacaksın.
Oo.
Tam böyle Amerikan filmlerindeki kolej partilerindeki gibi.
<laughs> Çok güzel olur.
Bayağı güzel olur.
<laughs> Çok güzel olur. Ya burada otur.
Şöyle içini gösterin aynen. Mükemmel gözüküyor.
Geliyorsun.
Evet. Şimdi Türk tarafına geçtik.
Bu taraf kesinlikle çok daha güzel.
Türk tarafı daha çok beğendik çünkü diğer taraf komple yaşlı.
<laughs>
Gerçekten mekanlar boş.
Hiç eğlenceli geçmiyor bu arada yani.
Eğlenceli çok değil evet gerçekten. Ama olur olur. Ama bu taraf komple daha fazla, yani Türkler var evet ama en azından gençler var ve canlı.
Gençlerin hepsi buradaymış. Burası kıpır kıpır yani.
Evet.
Kafeler var, mekanlar var.
Bizim içimiz <laughs> öldü diğer tarafta. Diyorduk ya gitsek eve mi gitsek ya falan diyorduk böyle ama gerçekten bu taraf çok daha canlı, eğlenceli.
<laughs> Ruhumuz çekildi.
Yarın büyük ihtimalle komple burada takılacağız yani. Sabah geliriz, bir yürüyüşe çıkacağız sabah.
Evet.
Yürüyüşten sonra ondan sonra buraya geliriz, yemek yeriz, e, içeriz, otururuz falan filan. Burada takılırız yani. Bence içiliyordur net bu arada.
Bana çok içilebilecek bir su gibi gelmedi aslında ama
Bence net içiliyordur. Bunu böyle bırakmazlar yani çünkü deneyeceğim. Bayağı temiz bu arada. İçilir yani gayet.
çok susadım ama hiç de temiz gibi gelmiyor bana ya.
Hatta direkt şöyle. Net içilir.
Ya ben çok şey yapamadım.
İçilir çünkü temiz yani.
<laughs>
Evet evet. Kalabalığa alışkın değiliz tabii burada. Çünkü diğer taraf bomboş olduğu için burada kalabalık biraz şaşırtabilir.
Evet, burası çok fazla kalabalık ama şuraya bayıldım ben ya. Meclis binası tarzı bir şey falan değil.
Sen her gördüğün yere meclis binası demen peki böyle.
<laughs> Öyle gibi ya.
Bütün heykelli gördüğü yere meclis binası diyor.
<laughs> Burada da her yerde heykel var.
<laughs>
O zaman tatlı yediğimiz yere mi gidiyoruz şimdi?
Evet.
Açıksa. Karşıdan mı gitmiştik? Sağdan mıydı?
Ee, şu ara galiba. Şu aradan gelmiştik, şuraya gitmiştik. Buradan alıp böyle gitmiştik galiba diye hatırlıyorum. Aynen. Şu arada olması lazım.
Olabilir. Şey.
Ama evet canlı bunlar. Bir kısmı belli bir yeri, küçük bir alanı güzel.
Gezilir.
Gerçekten güzel.
Evet.
Özellikle o köprülere ben bayıldım. Heykeller de bence yani ilgi çekmek için yapılmış ama ilgi çekiyor. Benim ilgimi çekiyor.
Çekiyor, evet.
Bence güzel yani. Benim hoşuma gitti.
Sadece bence çok fazla var ya. Hani her köşeye, her yere de koymana gerek var mı?
Evet gerçekten. Evet. Yani şuradan baktığınızda ben hani bakın burada var.
Bunlar çok güzel, evet.
Buralarda var.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Böcek konusuna dikkat etmeniz lazım. Gerçekten çok uçuşan kelebekler var, böcekler var. Ya bunlara takıntılı biriyseniz bu problem yani.
Evet. Şu ara.
Ona göre bir şeyler getirin, böcek ilacı, sprey bir şey, herhangi bir şey yani.
Evet. Yazın geliyorsanız bence de getirmeniz gerekli. Çünkü özellikle Vardar Nehri'nin orası nehir olduğu için ve yaz da olduğu için aşırı derecede yani haşere çok fazla var burada.
Fazla. Kruvasan yemeye. O yüzden kesinlikle bir böcek ilacı gerekir bence.
Full alkol. Uyanamadım. Aa, var işte burada.
Vodka.
Aa hayır, bu şişe. Ama su bu değil mi?
Cam bu. Susu. Bak.
Ha, bu mantıklı. Cam olmaz canım, götüremeyiz.
Sabah koşuya çıkacağımız için su almaya geldik aşağıya.
Burada da var. Bunlar biraz asitli, o mineralli su dediklerinden bence.
Aynen normal su. Ben şunları sevdim ya. Hem küçük hem... Gerçi bu Roza alalım.
Roza alsak
Roza bizim...
orada. Roza benim favori suyum.
Evet, Roza gerçekten güzel oluyor.
Farklı bir tadı olmayan
Sırbistan'da da vardı bu Roza'dan. Gayet başarılı, güzel bir su. En iyisinden normal.
bir tane alalım bence.
Bir tane alalım aynen.
Yani taşımayalım elimizde.
Başka almak istediğin bir şey var mı?
Şu an yok ama buraya da bakmak <laughs> istiyorum. Peki parkın yerini biliyor musun?
Parkın yerini bilmiyorum. Düz gidersek bence varırız ama. Şu...
Biraz yavaş yürür müsün? Daha o tempoya girmemize gerek yok.
O yürüyüşe çıktık ya.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be.
Burada ben her gün yürürüm burada.
Çalışmıyorsan ben de her gün yürürüm.
Mantıklı.
Çalışmıyorsun.
Bak. Kadın yüzmeye girmiş.
Bu espriyi yaptın.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Vardar Nehri'nde balık mı be?
<laughs> Farkında mısın? Düzenli aralıklarla gemilerden var.
Gemi mi?
Önünde yine var. Yani buradaki kafelerde otururken bile sıkıntı.
Yalnız balık tutan bayağı kişi var. Baksanıza yani. Şurada sırayla herkes, o gördükleriniz heykel değil. <laughs> Herkes gerçek.
Burası neresi? Çok güzel gözüküyor.
Evet, restoran gibi.
Şaraplar, şeyler var.
Oo.
Şamdanlar falan.
Şöyle bir mekan. Tamam.
Abi şu an Semih Cenk dinleyerek yaprakları.
<laughs> Park nerede? İçerisinde göl olan bir park vardı. Bize vaat edilen.
Karşıda bence. Bir şey yazıyor orada. Bir şey.
Oo. Şşt, şşt.
Gördüm ben burayı. Çok güzel gözüküyor.
Şu aradan gidelim aynen. Ya şu şehir içlerindeki parklar mükemmel oluyor ya.
Keşke bizde de böyle bir kültür olsa.
Ya aslında vardır tabii ki de. Ya mesela Balçova'daki parka çok güzel diyorlar. Balçova'daki parka bence gidelim mesela bir gün yürüyüş. Balçova'daki parka gitmemiz için bizim arabaya binip bir buçuk iki saat gidip <laughs> sonra koşu yapmamız, sonra iki saat de geri dönmemiz gerekiyor.
Acıkırım ben. <laughs>
İşte orada bir tane kahvaltıcı bulacağız mesela, örnek veriyorum.
Aynen.
Gideceğiz ama iki saat de çok ya.
Bu çeksene, bu yol çok güzel. Bu sokak lambasından ağaçlara, yapraklar falan mükemmel.
Çocuklar için çok güzel bir labirent yapmışlar.
İşte burada bence ne düşünmüşler biliyor musun?
Alice'in Harika Diyarları vardı ya. Alice Harika Diyarları.
Akdeniz'de de vardı, Akdeniz Üniversitesi kampüsünde.
Ha, ama o büyüktü galiba.
O yüksekti. Bence buranın düşüncesi de şey, büyüdüğünde, bunlar uzadığında yine aynı mantık olacak.
Ha, büyük olur mu?
Büyük olacak.
Ama sanki bu diyorlar gibi bunları.
E, düz olsun diye belli bir nokta zaten budayarak ilerlerler aşkım. Aynı seviyede olsun diye. Ama tabii insan şunu düşünüyor, o zaman direkt büyüğünü dik. Ya da dediğim gibi küçük çocuğun varsa bence sabahın köründe böyle serinlikte <laughs> getirip burada yorup bayıltmak aşırı mantıklı.
Evet, bence de. Hanım içecek bir şeyler istedi.
<laughs>
O yüzden şuradan şöyle uzaktan
Ananas suyu ve aldık aynen.
ananas suyu, bir de protein shake.
Teşekkürler. Güzel. Ama
Tabii biraz yorulduk.
yorulduk, bir de çok saçma yürüdük. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz bu üç günde çok eğlendik.
Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın.
Hoşça kalın.